Dönem biliyorsunuz bunun içerisinde bir de menzil e, ilim çalışması girmişti e, Güneydoğu'da. Yani
E, duygularımız çok uzun yıllardan beri ülkemizde var olan en büyük gerçeğimiz terör. Terörde yitirdiklerimiz, kaybettiklerimiz ve e, Diyarbakır'da evlatlarını geri isteyen, H D P'den evlatlarını geri isteyen, e, ellerinde evlatlarının resimlerini bağrına basmış, haklı, onurlu, gururlu bir gösteren anneleri saygıyla anmak, onların bu e, acılarını bütün dünyaya duyurmak. E, o nedenle bugün ben de bu e, çalıştaya katıldım. Daha önce kendilerini de ziyaret etmiştim. E, bütün dünya duymalı, bilmeli bu ülkenin yaşadığı bu terör gerçeğini. Tamam.